Ttech elektrikli skuterimiz komple genel bakım yapıldı. Soketler, her şeyi paslanmış. Ondan dolayı elektrik kesiyormuş. Bataryasını kontrol ettik. Bataryada herhangi bir sıkıntı yok. Sadece soketlerden yana elektrik kesme olayı olmuş. Ondan sonra cihazı temizliğini yaptık. Yıkadık, tertemiz, yeni gibi oldu. Bayağı kirlenmiş, paslanmıştı. Şu anda teslimata hazır. Maşallah tertemiz oldu. Şu anda Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntısı yok. Teslimata hazır. Sahibine inşallah teslim edeceğiz. Sizde de varsa elektrikli araçlar, genel bakım, tamir, onarım yapılacak. Videonun açıklama kısmında iletişim bilgilerimizi bırakıyorum. Oradan iletişime geçebilirsiniz.